Arkadaşlar mutlak değerde karşımıza çıkan soru tipleri son yıllarda tam da böyle. Gelin şimdi birlikte çözümüne bakalım. Bir tane ortak çözümü var. Hemen ne yapıyorum? X artı 3 bölü 2 y olduğu için x artı 3 bölü 2 yazdım y yerine, 4'ü de sola atayım. Eşittir x eksi a. Şimdi arkadaşlar payda eşitliyorum. Burası ne olur payda eşitlediğimde? X eksi 5 bölü 2 eşittir mutlak x eksi a. Şimdi iki ayrı çözüm bulmam lazım ve ikisinin birbirine eşit olması lazım ki ortak tek çözüm gelsin. O halde x eksi 5 bölü 2 eşittir x eksi a olabilir ya da x eksi 5 bölü 2 eksi x artı a olabilir negatif çıkarsa. İçler dışlar yap, x'i yalnız bırak buradan. Ne olacaktır bakın? 2a eksi 5 bu 1. Devam ediyorum. Sağ tarafta da aynı şeyi yaparsam içler dışlar yaptım. X 2a artı 5 bölü 3. Arkadaşlar x aynı x değil mi? Ortak çözüm değil mi? O zaman bunları birbirine eşitliyorum. Yani 2a eksi 5 eşittir 2a artı 5 bölü 3 diyorum. İçler dışlar yaptım. 6a eksi 15 eşittir 2a artı 5. 15'i karşıya attım. 20 oldu. 2a'yı sola attım. 4a kaldı. A da buradan 5 geldi. Cevabım E seçeneği. Beğenmeyi.